Sahiden babama çok benzersin. Huyun yani. Onu belki sen ikna ediverirsin.
Neye?
Buralara gelmeye. Hiç olmazsa gezmeye. Buralar onu özledi. O buraları özledi. Ama gelmiyor işte, bir türlü gelmiyor.
Aa, ne oturuyorsunuz kız? Hadi hadi, birazdan hava kararacak bak. Olmuş işte, tamam.
Aa, dur Kehribar.
Abla, son minibüsü kaçırırsak yarına kalırız. Bırak ben ona yenilerini alırım, bırak. Bak ne diyeceğim. Sen dedenle enişteni bilmezsin Tarık. Tövbe onları yalnız bırakmaya gelmez aman ha. Hadi hadi. Hadi. Hadi kalk. Vallahi geç kalacağız. Hadi. Hadi.
Gidene kadar sevindin, sakın belli etme. Anlarsa gitmez bu be. Bilmez miyim babacığım? Ay, ay.
Kendine iyi bak, tamam mı?
Tamam. Bu ne?
Hediye ama eve gidince aç.
Bir daha ne zaman görüşeceğiz?
Sen daha iyi bilirsin.
Yavrum, yavrum, bir tanem. Yavrum. Oh, evvel Allah'a, sonra babamgile emanet ol. Ama başın sıkışırsa bana cepten bir alo de. Tamam mı? Oh, oh, yavrum.
Tamam, yeter.
Tarık.
Hadi Tarık. Bak güzelim benim. Değerli şoför amcanı ve yolcuları daha fazla bekletmeyelim değil mi? Hadi cümleten Allah'a Hadi.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Hadi, hadi Kehribar. Oh, yavrum.
Hadi güle güle.
Allah'a ısmarladık muhtar amca.
Yolunuz açık olsun.
Güle güle. Tabii.